Merhabalar herkese. Elif'in Elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz sade renkli haki yeşil yazmaya çok güzel ve çok trend olan bir modeli yapacağım. Bu modeli gerçekten ben severek ve keyifle işledim. Umarım siz de beğenirsiniz ve severek yaparsınız. Ee, bu yazma ayrıca benim siparişim. Ee, gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum videodan da. Umarım sahibi de aynı şekilde beğenir. Hanımlar, eğer ki kanalıma da halen abone değilseniz abone olup da zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca abone olmak da tamamen ücretsiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde hanımlar, görmüş olduğunuz gibi ben daha önce zürafamı yaptım. Ve daha sonra da Bismillahirrahmanirrahim diyerek e, modelime geçiyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Sormak istediklerinizi e, yorumlarda e, sorabilirsiniz. Ayrıca da sipariş vermek isterseniz e, dilerseniz yorumlarda, dilerseniz de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.
Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi modelimiz oluşuyor ve gerçekten çok güzel, yapması bir o kadar da keyifli ve e, güzel ilerleyen bir model olduğunu düşünüyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hanımlar, e, fiyat konusuna da gelmiş olursak ben bunu bu şekilde her şeyi benden bin T L'ye yapıyorum. E, siz işçiliğinize göre de fiyat biçebilirsiniz ama ben bin T L uygun olduğunu düşünüyorum.
Fiyat kısmı tamamen size kalmış ve satabileceğiniz e, miktarda e, fiyat biçebilirsiniz. Mesela benim arkadaşım bu modeli bin iki yüz T L'den yapıyor ama ben bin T L'den yapıyorum. Bu şekilde hanımlar çiftli oluyor ve çok güzel bir model. Eğer ki kanalıma da halen abone değilseniz abone olmayı da unutmayın hanımlar. Abone olmak da tamamen ücretsiz. Siz de sipariş oluşturmak isterseniz dilerseniz yorumlarda, dilerseniz de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ben çok beğendim gerçekten bu modeli. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Emeğime karşılık da sadece sizden bir beğeni istiyorum hanımlar. Şimdiden beğeni yapan elleriniz dert görmesin ve değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, yeni modellerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.